Selamlar arkadaşlar, ben Suat. Segolas ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Battlefield bir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun.
This together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
Evet, don't die. Ölmek yok. Evet baba, tankımız, koca besimiz arıza verdi. Şimdi köyde de bir tane zaten koca bes olduğunu görmüştük. Ee, düşman tarafından ele geçirilen bir koca besimiz var. Köyde buji arayacağız. Buji arızası olduğu söylendi bize. Tek tabanca gidiyoruz bakalım. Şu an için kimse silah doğrultamıyorum galiba. Evet. Şurada bir gözlem noktam var. Koşabiliyor muyum? Güzel. Önce... Ne oluyor lan? Ulan çarpmasın da bize. Heh. Ee, önce şöyle köyü bir muhtemelen oradan keşifleyebiliriz diye düşünüyorum. Çıkıp abi şu köyü bir keşiflemek isteyelim. Aa, silah. Hangi silahla değiştim lan? Geç. Oo. Tank gever. Bir dakika, bu tank savar mı lan bu? Susturuculu bir silah bu. Bu kalsın hem de, sanki bu daha çok işime yarar gibi geldi bana. Evet abi. Düşmüyoruz değil mi bir yerden aşağı? Heh. Evet, keşif. Düşmanları dürbün kullanarak bul. Biri orada. Güzel keşif yalnız ha. İşaretleme olayı çok güzel. Başka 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 gösterin bana kendinizi. Güzel. Kendinizi gösterin bana. Göster yüzünü hadi. Yaklaşabiliyor muyum? Hayır. Ne, bu kadar mısınız? Yok mu oğlum? Bu kadar olamazsınız yani. Ha, benim gördüğüm bu kadar. Allah, aşağı düşmeyelim. Yine şöyle ufak bir keşif. Hızlıca. Şurada biri var mı? Yok. Ne yapayım dayı, sıçıyor mu amına? Evet abi. <clears throat> Yok gibi. Görünen o. Şu an için kimse görünmüyor. Bu silah susturuculu bu arada. Aslında bu arkadaşı indirsem görürler mi? Görebilirler. Tehlikeli.
Evet. Şimdi. Çömelsem bir türlü. Bunlar arkadan dalsam bir türlü. Burada biri var mı lan? Yok. Şimdi ben bu arkadaşları nasıl indirebilirim? Ya da hiç indirmesem. Değil mi? Şuradan kaykılsam şöyle. Görmedi görmedi o görmedi. Mal gibi bakıyor orada. Sıcaktan mayışmış zaten. Şimdi aslında burayı bir keşiflemem lazım benim. Bak şurada bir. Bak şurada bir tane var. Niye işaretleyemiyorum onu? Mesafe çok uzak çünkü. Galiba işaretledi ama tık diye bir ses geldi. Evet işaretlemişiz. Aha karargah. Bu arada aa iki farklı silah. Güzel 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 güzel. Bu ne lan? V ne? Neyse. Buradan da gözleyebilirim bu arada düşmanı. Ama gerek var mı bilmiyorum. Ne bu? Hangi silah? S M L M K üç. İşime yarar mı bilmiyorum. Hangi silah işime yarar? Aa susturuculu bir silah var burada. Baba aslında bu silahla onu değişebilirim de bunun dürbünü yok. Bu silahla değişeyim ben en iyisi onu. Değil mi? İyi bir şey mi yaptım bilmiyorum ama İnşallah iyi bir şey yapmışımdır. Şurada biri var. Başka kimse var mı? Yürü abi yürü. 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 Şakır şıkır abi şu sesler çok güzel ya. Oyun içi A S M R resmen. Oo Suat abi A S M R falan. He? Şurada bir kelle, onun karşısında kesin bir biri daha vardır. Demeye kalmadan. Map'i göremiyor muyum? Bağırma lan. Amcaoğlu seni benim susturmam lazım aslında da.
Çalıdan görür mü lan beni acaba? Ayak sesimi duydular. Ayak sesimi duydular abi. Eyvah. Çok mu ses çıkardık lan acaba? Üf. Baba teklemek bu olsa gerek ya. Bu base'deki herkesi vurdum herhalde. Zaten üç dört kişi falan koruyor anladığım kadarıyla base'leri. Şu biraz mevzuya mevzuya uyanır gibi oldu. Bir uyandı gibi. Bir ince uyanır gibi oldu ama hallettik. Bixi mi lan bu? Şimdi bu tankta var mı malzeme? Aha motor. Motor varsa buji de vardır. Bak bunlar hala beni arıyor. Şarjör hemen hızlı. Hemen hızlı bir şarjör. Oha oğlum adam içime gelmiş lan. Üf. Baba böyle de tek atılmaz ki ya. Oradan da biri geliyor. Oradan da biri geliyor.
Ha. Hay. Üf. Baba çok fenayım ya. Oğlum şu bu işleri ver lan. Sök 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 sök. At. Kaç tane bulmam lazım?
Nice one. One down, one to go.
Üç tane. Üç tane. Hmm. Bu da tamam abi. Başka var mı bilmiyorum ama. Bu silahtan bir tane daha bulsam iyi olacak. Bu silahtan bir tane daha bulsam iyi olacak. Ya da mermisi falan varsa. Ya susturuculu silah yok ki abi hiç piyasada. Ben bu silahı boşuna harcıyorum aslında. Ciddi boşuna harcıyorum. Tuzaklı bomba. Geç. Yaramaz. Bu ne abi? Abi çok değişik silahlar ya. Bu ne? Molotof mu lan? Ne o? Bomba. Çubuk bomba. Geç. Sevmem. Çubuk bomba sevmem. Şimdi bence burayı terk edebiliriz abi. Burayı hızlı bir terk ediş. Bence iyi olacak. Şimdi bence şurayı alt edelim. İlk başladığımız nokta. Biraz tersten başladık. Fena olmadı ama on iki mermim var. on iki adam çıkar mı buradan bilmiyorum. on iki mermi, on iki adam. Bilemiyorum yani. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. İnşallah alarm vermediniz oradan. Alarm vermeyin, alarm vermeyin. Güzel, güzel. Allah kahretmesin, kafana sokayım senin ya. Nasıl lan? Gel buraya gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Be quiet, be quiet. Başka kimse var mı? Bir surprise yapmam lazım buna. Bu oyunu galiba biraz oynuyorum ya. Ama sende tabancam var. Ne o? Yok. Geç. Bana susturuculu bir şeyler lazım ya. Bu ne lan? Kapı. Kapat. Bu ne? Kürek. Oo. Şimdi şey burada. Tank burada. Patlatmış şerefsizler tankı. Motoru nerede? Motoru lazım bana. Palet malet kavram burada herhalde. Motor, ha motor burada. Hocam var mı size silah? Var mı silah? Var mı silah? Var mı bir şeyler? Yok. Hepiniz aynı şeylerle takılıyorsunuz. Sök bujiyi babacım. Evet.
Halfway there.
Yarısı tamam. Aynen öyle. Aynen öyle. Silah bakıyorum arkadaşlar. Silahlarım beni yarı yolda bırakacak muhtemelen. Cephanem çok azaldı. Bu ne? Ya piyade tüfeği ama sessiz sessizlik arıyorum abi yani. Ee, burada kaç mermi? yedi. beş burada. Yani karavana atmamam gereken on iki tane mermim var. Karavana atmamam gereken on iki tane mermim var. Motor orada galiba. Şimdi orada bir tane adam olamaz. Olabilir aslında. Bayağı vurdum. Ee, base harici yan base'lerden gelen arkadaşlar da oldu. Şuralarda biri var mı? Yok. Bayağı şehir kurmuşlar oğlum adamlar buraya. C yem at. Oğlum yemleyecek kimse kalmadı ki. Yani herkes öldü gibi. Bir şu garibim kaldı aşağıda. O da harbi gariban yani.
Ciddi ciddi gariban adam. Tank burada, motor burada. Dörtte üçünü bitiriyorum galiba böylelikle. Beni gören biri mi oldu? Ekran bir karardı gibi. Aman aman aman. Hemen alalım şu bujiyi. Bujiyi. Evet.
Just one more.
Evet, son bir tane arkadaşlar. Son bir tane. Şimdi şu arkadaşı da sessiz sedasız halledebilirsem benim için çok benim için çok tatlı olacak. Yani bir tık yazık oldu ama ne yapalım yani, savaş bu abicim. Savaş. Lanet olası bir savaş. Şimdi bu base'den pek kimse uyanmamıştır diye düşünüyorum. Bak bir. Hatta şunu hemen indirebilirim ha. Arkada biri daha var. Ha. Eşek mi lan o? Uf. Çömeldiği yere bıraktım kendisini. Huzur içinde yat dostum. Başka kimse var mı? Burada biraz çatışırım gibime geliyor. Yani artık yavaş yavaş silahlarımı o ata da binip gideceğim herhalde. O güzel insanlar o güzel atlara binip gidecekler. Şimdi ata binip nereye gidiyorum oğlum? Geri döneceğim. Bu işleri boşuna mı topluyorsun? Burada kimse yok mu? Bak alarm falan vermediler, görüyor musun? Burada hiç hoş olmadı bu. Nasıl vuramıyorum lan ben onu? Ananı bacını. Ben dedim burada savaşacağız dedim. Dedim burada savaşırız dedim. Silahımda mermi yok, Allah kahretmesin. Kovalıyor musunuz lan beni? Oha, hala kovalıyorlar. Ver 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 ver. Lan ver. Uf, güzel silah.
Bunu da değiş, bunu da değiş, bunu da değiş. İlk bunu değişmem lazım zaten benim. Oo, aynı silah lan. Yo, farklı. Şimdi orayı sessiz sedasız çözmem lazım abi. Bir tık uyandırdım orayı ama. Orayı şimdi hemen sessiz sedasız çözmem lazım. Silahlarımı yeniledim. Oralardan kimse çıkar mı? Son bujide patlamayalım yani durduk yere. Ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey. Son bujide patlamayalım. Hiçbir şey de görünmüyor ki abi ya. Yüzmeyi biliyor muyum acaba? Ha, burada da burada da boğulmazsın be. Abi beni arıyor ha. Harbici beni arıyor. Vallahi beni arıyor. Aslında var ya, siz hiç öldürmeden direkt kaçabilirim ben ya. Motor burada, buji burada. Baba bayağı dikkat dağıttım biliyor musun? Lan nerede buji?
That's all of them. Now back to Bess.
Şu atı alıp kaç kaçmam yok mu diyecektim. Yürüyerek de dönerim abi. Buraları kısa tutarım. Geçerim hemen buraları. Video boşu uzamasın. Siyah besin yanında görüşürüz. Evet. Bes'e döndük. Evet. Direkt tanka giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha. Oho oho oho. Lan ne yapacağız? Ben bir şey yapacağım mı acaba? Aa. Kaçmamış lan. Kaçmamış.
I lost my way back there.
Ya da kaçtı tekrardan buldu bize. Ne oldu anlamadım.
There's no right way in a place like this.
We'll find one. You're the driver.
Ne? Şey öldü mü? Komutan ölmüş. Eyvah. Ya da vurdu bu komutanı. Ha yo, burada komutan.
Nice work, boys.
Yeah. We did good, didn't we?
Aye.
Hmm.
Right, sir, that's the last of them.
Let's get her moving.
Yakıt var mı?
I've done everything right. Everything.
My whole sodding life. All I've done is live my life by the manual. By the manual! What's wrong with you? You stupid, you stupid bloody machine!
Çalışıyorum şimdi kendi kendine.
Now, come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here. Uh, fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
Çalışacak ha. <laughs> Klasik sahneler. Ama keyiflidir. <laughs>
She likes it when you swear, boy. All right, Edwards, rendezvous past those hills in the distance.
Evet.
Just mind that village down there.
All right, lads, hang on. Here we go.
Yeni hedef.
Left flank. Capture tanks moving into the village.
Borlon'daki Borlon'daki köyden geç.
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now.
Evet, bir sonraki bölümümüzün ee, görevi olsun.
Don't know what we're up against. That's a cheerful thought.
Come on, lads, we've held together this long. Let's not fall apart now.
Evet, pes etmeyelim.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
Abi çok keyifli oyun. Gerçekten çok keyifli oyun. Ee, devam edeceğiz bir sonraki bölümde arkadaşlar. Ee, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Özellikle e, ilk videolara gerçekten güzel bir ilgi oldu. on beş like istedik ama gelmedi on beş like. yedi on arası gidip geliyor şu an e, beğeni sayılarımız. Onun üzerinde tutabilsek benim için çok güzel olacak. E, dediğim gibi sizlerin desteğiyle e, bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.